Çocuk odası dekorasyonunun büyüsünü açığa çıkarın, kaçırmamanız gereken ilham veren fikirler. Çocuğunuzun odasını dekore etmenin heyecan verici yollarını mı arıyorsunuz? Canlı ve ilgi çekici bir ortam yaratmak, çocuğunuzun gelişimi ve hayal gücü üzerinde olumlu bir etkiye sahip olabilir. Bu videoda, mobilya, kilim, duvar sanatı, depolama çözümleri ve daha fazlası dahil olmak üzere çocuk odası dekorasyonu için çeşitli fikirleri keşfedeceğiz. Gelin, çocuğunuzun odasını nasıl renkli ve eğlenceli bir cennete dönüştürebileceğinizi keşfedelim. Bir çocuğun odasını dekore etmek, hayal güçlerini ateşlemek ve kendilerini rahat ve ilhamlı hissedebilecekleri bir alan yaratmak için harika bir fırsattır. İlgi alanlarını, tercihlerini ve yaşlarını göz önünde bulundurarak, onların benzersiz kişiliğini yansıtan bir oda tasarlayabilirsiniz. Başlamanıza yardımcı olacak bazı heyecan verici fikirleri keşfedelim. Ayrıntılara dalmadan önce, odanın düzenini planlamak çok önemlidir. Mevcut alanı göz önünde bulundurun ve uyku, oyun, ders çalışma ve depolama alanlarını belirleyin. Bu ilk adım, dekorasyon yolculuğunuzun geri kalanı için net bir yön sağlayacaktır. Mobilya, işlevsel ve estetik açıdan hoş bir çocuk odası yaratmada hayati bir rol oynar. Dayanıklı, güvenli ve rahat parçaları tercih edin. Odanın genel tasarımını tamamlayan bir tema veya renk şeması düşünün. Oynak yataklardan temalı masalara ve sandalyelere, çocuğunuzun tercihlerini karşılamak için çok sayıda seçenek mevcuttur. Kilimler ve halılar, çocuğunuzun odasına sıcaklık ve kişilik katarken, oyun için rahat bir alan yaratır. Hayal güçlerini harekete geçiren canlı ve eğlenceli tasarımları tercih edin. İster tuhaf bir desen ister etkileşimli bir oyun halısı olsun, iyi seçilmiş bir halı odanın atmosferini değiştirebilir. Duvar sanatı ve duvar resimleri, yaratıcılığı ve çekiciliği odaya aşılamak için mükemmel bir fırsat sağlar. Çocuğunuzun ilgi alanlarını yansıtan renkli ve ilgi çekici tasarımları düşünün. Doğadan ilham alan sahnelerden en sevdikleri kurgusal karakterlere kadar, görsel olarak çekici ve teşvik edici bir ortam yaratmak için sonsuz olasılık vardır. Daha yaratıcı fikirler ve ilham için kanalımıza abone olmayı unutmayın.